Kasım'da L G S senden ne ister? Aman hocam şimdi yine bir sürü şey sıralayacaksınız demeyin. Çünkü Kasım düzenli çalışma alışkanlığı kazanman için son şansın. Nasıl mı? Hadi şu videoya geçelim. Merhaba genç arkadaşım. L G S senden ne ister serimizin Kasım videosuyla sizlerleyim. İsterseniz önce şöyle bir Ekim ayında neler konuşmuştuk onları özetle bir hatırlayalım. Ekim ayında yirmi bir gün kuralından bahsetmiştik. O kadar çok ilginizi çekti ki arkadaşlar. Gerçekten ben bile çok şaşırdım ama inanılmaz mutlu oldum. Özellikle Instagram'dan yirmi bir gün kuralına uyan ve günlük haftalık hedeflerini benimle paylaşan birçok arkadaşınız oldu. Ben de büyük bir mutlulukla onları kendi story'imde paylaştım. Ayrıca yirmi bir gün kuralı hakkında video yorumlarında olsun, Instagram üzerinde olsun bana o kadar güzel olumlu dönüşleriniz oldu ki inanılmaz memnun kaldım. Ve hatırlar mısınız bilmiyorum, YouTube topluluk kısmından size sormuştum. Siz de bu soruya olumlu cevap verdiniz. Sorumuz nasıldı? Kasım'da da yirmi bir gün kuralını uygulayalım mı demiştim. Evet hocam güzel olur demiştiniz. O zaman Kasım'da da bir Kasım itibariyle yirmi bir gün kuralımızı başlatıyoruz. yirmi bir Kasım'a kadar aralıksız bir şekilde günlük hedeflerinizi haftalığa yayaraktan üç hafta sonunda tamamlıyorsunuz. yirmi iki Kasım'da düzenli çalışma alışkanlığını kazandığınızı sizler de hayretler içerisinde göreceksiniz arkadaşlar. Bu yirmi bir gün kuralı hakkında detaylı bilgi için ise Ekim ayı videomuzu izleyebilirsiniz. Ayrıca Ekim ayı videomuzda Eylül ayın çalışmalarınıza not vermenizi istemiştim sizden. Şimdi de Kasım ayına geldik ve koskoca bir Ekim ayını geride bıraktık. Seni en iyi sen tanıyorsun arkadaşım. O zaman kendine yüz üzerinden bir not vermeni istiyorum Ekim ayı çalışmaların için. Ve bunları lütfen yorumlar kısmına yaz, kaç puan verdiğini, eksiklerin nelerse onları yaz. Nasıl düzgün çalışıyorsan arkadaşlarına örnek olmak için bunları bizlerle paylaşabilirsin. Gerçekten yorumlar kısmı önemli arkadaşlar. Yorumlarda sorunlarınızı veya hangi konuda videolar çekmemizi istediğinizi paylaşabilirsiniz. Ayrıca bir önceki videomuzda konu bitirme motivasyonu yaşamanızdan bahsetmiştim. Bitirdiğiniz konulara tik işareti koyun demiştim. Kimler yaptı bunu? Hı? Yapan var mı? Görüyorum şöyle izleyenler var beni. Ya kalkın şöyle dik bir vaziyette durun. Canlı bir şekilde izleyin. Arkadaşlar önemli konulardan bahsediyoruz. Bunlar sizin inanılmaz derecede çalışmalarınızı olumlu yönde etkileyecek. Lütfen ölü toprağını üzerimizden atalım, canlanalım. Ekim ayındaki çalışmalarını bana Instagram üzerinden görsel halinde atıp beni etiketleyen arkadaşlarımızı ben de kendi hikayemde paylaşmıştım hatırlıyorsanız. Bunu Kasım ayında da devam ettirebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde karşılıklı iletişim halinde bulunmamız güzel oluyor. Kasım ayı çalışmalarının şöyle bir fotoğrafını çek Bu ne olur? YouTube'dan bir video izliyorsundur, fotoğrafını çekebilirsin. Bunun yanında soru bankasından soru çözüyorsundur, fotoğrafını çekebilirsin. Kendi haftalık günlük bir programın vardır, hedeflerin vardır, bunun fotoğrafını çekebilirsin. Altına bir teşekkürler Fatih Olfaz diye beni etiketleyip paylaşırsan ben de etiketlediğin için bunu görürüm ve kendi hesabımda paylaşırım. Gelelim şimdi Kasım ayı ile alakalı asıl detaylara. Kasım ayı arkadaşlar videonun başında da söylediğim gibi düzenli çalışma alışkanlığı kazanman için son şansın. Çünkü Aralık ayından itibaren artık sen düzenli çalışma alışkanlığı kazansan da yavaş yavaş L G S'ye kadar olan süreç azaldığı için konuları yetiştirme noktasında, soru bankalarını bitirme noktasında ve denemelere geçme noktasında zorluklar yaşayacağın aşikar. O yüzden Kasım ayı bir kırılma noktasıdır. Lütfen Kasım ayında düzenli çalışma alışkanlığı kazanalım. Peki hocam nedir düzenli çalışma alışkanlığı? Günlük hedefler, haftalık hedefler, bunları kendine koyman lazım arkadaşım. Herkesin hedefleri birbirinden farklı olur. Hocam bana bir program hazırlar mısınız diyen bir sürü arkadaşınız oluyor. Instagram üzerinden bana yazıyorlar. Arkadaşlar sizi en iyi siz tanıyorsunuz. Kendi programınızı kendiniz oluşturmanız lazım. Program kişiye özel hazırlanır. Asla bir program herkes için geçerli değildir. O zaman limandan kalkan gemiyi kaçırmamak istiyorsanız o gemiye bilet almak için Kasım ayında bir an önce düzenli çalışma alışkanlığı kazanalım. Kasım ayına geldik. Artık azımsanmayacak derecede altı branşta konular bitirildiği için senin konu tekrarını rutin haline getirmen gerekiyor. Ve ayrıca bu aya kadar ısrarla üzerinde durduğum kitap okuma alışkanlığınızı sizler için bu aydan itibaren serbest bırakıyorum. İsteyen gece uyurken kitap okuyabilir ama kitap okuma noktasında zorlanan arkadaşlarımız varsa bu enerjisini artık paragraf sorularına yöneltebilir. Çünkü bu aydan itibaren en az, bakın en az, herkes için söylüyorum, en az otuz kırk paragraf sorusu bandına kadar kendimizi ulaştırmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten paragraf sorusu çözmek L G S sınavı adına çok önemli. Kasım ayıyla birlikte tabii denemelerin sayısı da artıyor arkadaşlar. Ama denemelerin asla ve asla sizin moralinizin bozmasına izin vermeyin. Çünkü mutlaka iniş çıkışlarınız bu süreçte olacaktır. Ben şimdi yüksek not aldığımda bir denemede, yüksek puan, yüksek netler elde ettiğimde gayet iyiyim. E, denemelerde düşüş gerçekleştirdiğimde pes edersem bu yolculukta yanlışlara düşmüş olurum. Asla pes etmiyoruz. Denemelerin moralinizi bozmasına izin vermiyorsunuz arkadaşlar. Bakın Ekim ayı videomuzda yirmi bir gün kuralından bahsetmiştik. Gelin Kasım ayı videomuzda da size altın değerinde bir teknik daha öğreteyim. Bunun adı da turlama tekniği. Nedir hocam turlama tekniği? Bakın şöyle. Deneme sınavı dedik ya, deneme sınavına girdik. Özellikle sayısal bölümde matematikten başladığımızı düşünelim. Birinci soruya baktık, hemen yaptık. O ne güzel, her şey iyi hoş. İkinci soruya geldik. Uuu, çok zor geldi bize.
Ne yapacağız? Boş bırakacağız. O soruya bir işaret koyacağız ya da yanına bir soru işareti koyacağız ve bir sonraki soruya geçeceğiz. E bir sonraki soruda da zorlandık, onu da boş bırakabiliriz. Hiç moralinizi bozmayın arkadaşlar. Yeter ki vakit kaybına uğramayın. Ama bazı arkadaşlarımız soruyu yapamadığında hemen moral motivasyon olaraktan diplere çöküyor ve doğal olarak bu sınavın geneline yansıdığı için süre kaybı yaşıyor ve soruları yetiştirmekte birçok arkadaşımız zorlanıyor. Mesela canlı canlı bir örnek size vereyim. Bireysel koçluğunu yaptığım bir tane öğrencim. Geçenlerde girmiş olduğu bir deneme sınavında, ki parantez içerisinde şunu da belirteyim, çok başarılı bir öğrenci. Son denemesinde diğer branşlardan bahsetmiyorum, sadece matematikten altı tane boş bırakıyor ve bu altı boşun dört tanesine hiç bakamıyor bile. Neden? Süre sıkıntısı yaşıyor. İşte bu bireysel koçluğunu yaptığım öğrencime verdiğim tavsiyeyi şu an size de vereceğim. Bu tip matematik sorularında zorlanan, süre problemi yaşayan, zor sorularla karşılaştığında telaş yapan öğrencilerimiz için turlama tekniği olmazsa olmaz. Bu turlama tekniğimize bir kural da ben ekledim yanına, minik bir kural. üç beş saniye kuralı diye bir kural. Peki bu nasıl oluyor, hemen anlatalım. Deneme sınavına girdik. Geldik matematik sorularımıza mesela. Matematik sorulara baktık, çok iddialı. Ama bu bizim moralimizi bozmayacak. Ne yapacağız? İşte bu üç beş saniye kuralını turlama tekniğiyle birleştireceğiz. Mesela birinci soruya baktık. Hemen üç beş saniye bakacağız. Bu soru acaba basit mi, orta mı, zor mu? Eğer basit diyorsam hemen zaten pat diye çözeceğim. Orta diyorsam, yani ortadan kastım şu, iki dakika sürede benim çözebileceğim bir soru olduğunu düşünüyorsam hemen bu soru için de o iki dakikayı ayırıp çözmeye başlayacağım. Ama zor bir soruysa ben niye boşu boşuna iki dakikamı, üç dakikamı, beş dakikamı buna ayırayım ki? Hemen o soruyu şöyle soru numarasını yuvarlak içerisine alacağım ya da yanına bir soru işareti koyup geçeceğim. Ardından ikinci soru. Basit olsun, zor olsun, orta olsun fark etmez. Hemen üç beş saniye bir bakacağız. Karar vereceğiz. Soruyu çözmeli miyim yoksa geçmeli miyim? Çünkü benim için süre çok önemli biliyorsunuz. Aynı soru üçüncü soru, dördüncü soru, beşinci soruda da bu şekilde düzenli olarak devam edecek. Ve yirmi soru var matematikte biliyorsunuz. yirmi sorunun sonuna geldiğimizde arkadaşlar bakacağız ki kiminin altı boşu var, kiminin sekiz boşu var, kiminin on boşu var. Şimdi diyeceksiniz ki hocam o matematikten on tane boş bıraktık. E hepsini hızlı bir şekilde işaretleyip bir sürü yanlış yapsaydın ya da telaşa kapılıp soruların birçoğunu bilinçsiz bir şekilde boş bıraksaydın daha mı iyi olacaktı? Bu mantıkla hareket edersen bir de bakacaksın ki on tane boşum var ama yaklaşık bir yirmi dakika daha sürem var. E her soruya iki dakika gerekiyordu zaten. E on boş yirmi dakika, hemen başa döneceksin. İşte bu başa dönmeye turlama tekniği deniliyor. İkinci tura başlayacaksın. İkinci turda da aynı mantıkla hareket edeceksin. Belki on boş artık beş boşa düşecek. Sonrasında belki üçüncü tura geçmeye bile zamanın kalacak.
Kalmadı diyelim. En azından biraz önce örneğini verdiğim öğrencim gibi altı tane boşun dört tanesine hiç bakamama gibi bir durumun söz konusu olmayacak. Çünkü o dört tane bakamadığın sorunun içerisinde belki de üç tanesi inanılmaz derecede basitti. Senin çok rahat bir şekilde yapabileceğin bir soruydu. Ve matematiğin bir sorusu biliyorsunuz arkadaşlar puantaj olaraktan inanılmaz derecede yüksek. Puanınızı, yüzdelik diliminizi olumlu yönde veya olumsuz yönde çok büyük etki ediyor matematik soruları. Buna çok dikkat edelim. Turlama tekniğini tüm branşlarda uygulamanızı, bu üç beş saniye kuralını da şöyle kulağınızın kenarında küpe olarak kalmasını sizlerden istiyorum. Geçen ay sizden Ekim ayı sonu itibariyle branş denemeleri alıp başlamanızı istemiştim hatırlıyorsanız. Artık Kasım ayı ile birlikte bu iş ciddiye bindi. Gerçekten tüm branşlardan branş denemeleri alıp çözmenizi istiyorum. İngilizce, din kültürü ve inkılap branşlarından en az bir tane, fen ve Türkçeden en az iki üç tane, matematikten ise en az üç dört tane branş denemesi alıp çözün arkadaşlar. Ne zamana kadar? Kasım, Aralık, Ocak ayında üç ay boyunca bunları çözebilirsiniz. Şubat'tan itibaren ise yavaş yavaş genel denemelere başlayacağız biliyorsunuz. O sebeple yavaş yavaş acele etmeden kendinizi planlayıp programlayıp bu branş denemelerini, ha şunu söylemeden geçmeyelim, özellikle süre tutarak çözelim arkadaşlar. Süre kontrolü noktasında bize çok büyük fayda sağlayacaktır. Branş denemelerinden bahsetmişken bizim elimizde eğer bir sihirli değnek varsa bu sihirli değneğin yanlışlarımızın üzerine gitmek olduğunu her defasında söylüyorum. Branş denemelerinde yapamadığın, boş bıraktığın, yanlış yaptığın soruların üzerine üzerine gideceksin. Mutlaka bunları çözdürmen lazım. Gerekirse bunları biriktir bir hafta boyunca, bakın ne diyorum, bir hafta boyunca başka hiçbir şey çözmeyin. Yani sıfırdan bir şey çözmeyin. Bu yanlışları biriktirin, bir hafta boyunca bu yanlışları çözün. Ve arkadaşlar bu yanlışların size o kadar çok faydası olacağını zamanla göreceksiniz ve emin olun bana teşekkür edeceksiniz. Kasım ayı ile birlikte artık şu günlük çalışma saatini de bir netleştir arkadaşım. Tabii bu kişiden kişiye, seviyeden seviyeye, hedeflere, hedeflediğiniz okula ve biyolojik yapıya göre değişiklik gösterebilir. Ama sizlere tavsiyem Pomodoro aralıklarıyla günlük en az üç dört saat Kasım ayı itibariyle ders çalışmaya düzenli bir şekilde vakit ayırmanız gerekiyor. Tabii bu vakit beş altı saate kadar da çıkabilir belki ama altı saatin üzerindeki çalışmalar çok da fazla size fayda sağlayacağına en azından bu ay için ben inanmıyorum. L G S çalışmalarına başlayalı epey bir zaman oldu. Artık Kasım ayına kadar geldik. Şöyle geriye doğru baktığınızda çalışmalarını başarılı gören arkadaşlarımız artık bu ay için kendini bir ödüllendirebilir. Bunu ben bireysel koçluğunu yaptığım öğrencilerime de söylüyorum. Hatta onlardan aldığım geri dönüşler şöyle, şu tip ödüller istiyorlar. Tabii bunlar aileden aileye, imkandan imkana değişen küçük ödüller ama senenin sonunda L G S'yi kazanıp hayalinizdeki okula yerleştiğiniz takdirde tabii ki aileniz büyük bir ödülle sizi ödüllendirecektir. Biraz önce dedim, bireysel koçluğunu yaptığım öğrencilerden Bu tip hangi ödülleri istediklerini. Kimisi ailesiyle bir piknik istiyor, kimisi ailesiyle bir restoranda yemek istiyor veya bir diğeri ailesiyle bir hafta sonu tatili bir otelde istemekte. Kimi kıyafet, kimi teknolojik bir alet, kimisi test kitabı, kimisi ise kırtasiye ürünü ödülü istemekte. Sizler de bunlardan bir tanesini ailelerinizin maddi imkanlarına göre isteyebilir veya bunların dışında kendi düşünceleriniz varsa ailelerinize bunları iletebilirsiniz. Hocam ben Kasım ayına kadar geldim ama neden çalışamıyorum, neden başarılı olamıyorum diyen arkadaşlara sesleniyorum. Bu yakınmalarınızın altında mutlaka size zarar veren alışkanlıklar yatıyordur. Nedir bunlar? T V hastalığı, T V'de dizi izlemek veya diğer programlar, spor programları olabilir vesaire vesaire veya bunun dışında bilgisayar oyunları, cep telefonundan oynanan oyunlar veya sosyal medya hastalığı, bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlarla alakalı sıkıntılar bu işin altında yatıyor olabilir. Bakın bunlara bir ara verin, hatta azaltın. Ben buna sosyal medya ve teknoloji diyeti diyorum. Bireysel koçluğunu yaptığım öğrenciler bilirler. Bunu bir azaltın. Göreceksiniz ki artık siz de çalışmaya, başarılı olmaya başlayacaksınız. Çünkü arkadaşlar bir şeyler yapmak gerekiyor. Yattığın yerden başarıya ulaşamazsın. Bu başarısızlık, bu isteksizlik sebepleriyle savaşmalısın. Altında yatan sebepleri bulup savaşman gerekiyor. Şu çalışmalardan pes eden arkadaşlarımız var ya, onlara gerçekten şaşkınlıkla bakıyorum. Ya bu hayat sizin hayatınız. Eğer sonuçta güzel bir sonuç elde ederseniz sizin hayatınız değişecek. Hayata böyle değil, böyle bakmaya başlayacaksınız. Güzel liselerde okuyup istikbaliniz sizin adınıza çok çok daha güzel olacak. Aileleriniz bu çalışmaları sizden daha çok istiyor. Gerçekten şaşırtıcı. Hayat sizin hayatınız. Siz ailelerinizden daha çok isteyin. Bakın arkadaşlar, şurada şöyle görüntüsünü sizinle paylaşacağım inşallah. Çitayı görüyorsunuz. Sevimli kedimiz bile kitaplardan uzak durmuyor. Ne yapmış? Kitapların arasına tünemiş. Siz de kitapların arasına bu yıl tünemekten vazgeçmeyin. Asla pes etmeyin. Kasım ayı ile birlikte bundan sonra bir önceki videoda yorumlar kısmını özellikle bakacağım. En çok beğeni alan yorumlar, en çok hoşuma giden yorumlardan bazılarını burada sizlerle paylaşacağım. Hemen bu ayki videomuzla buna başlayalım. Ekim ayı videomuza baktığımızda şöyle bir bakayım. Buraya yazmıştım, not aldım. Ekim ayı videomuzda en çok beğeni alanlar içerisinde hocam diksiyonunuz çok güzel diyen bir arkadaşımız olmuş. Buradan ona teşekkür ediyorum. Ayrıca bir başka yorumda hocam ben o kadar soru çözüyorum sonra hiçbir şey yapmamışım gibi geliyor diyen bir arkadaşımız var. Güzelim benim, hiçbir şey nasıl dersin? Kendi ağzınla çalıştığını kendin söylüyorsun. Ben çalışıyorum çalışıyorum ama hiç çalışmamışım gibi geliyor diyorsun. Lütfen özgüvenli ol, kendine haksızlık etme. Bir diğer yorumumuzda en çok güldüğüm, hoşuma giden yorum bu oldu. Buradan bu arkadaşımıza da selam iletiyorum. Ayrıca bir önceki yorumdaki arkadaşımıza da selamımı iletiyorum.
Hocam yatarak izliyordum videoyu. Tam o sırada yatarak izleme dediniz. Ödüm koptu vallahi, beni gördünüz sandım demiş arkadaşımız. Gerçekten çok tebessüm ettirdin bana. Eğer videom karşı tarafa, sizlere yani böyle samimi bir şekilde geçebiliyorsa ne mutlu bana. Ve ayrıca Ekim ayı videomuzda böyle yüzlerce yorum yapan birçok takipçimiz olmuş. Onlara da buradan çok teşekkürlerimi, sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Hepiniz iyi ki varsınız, harikasınız. L G S Senden Ne İster serimizin Kasım ayı videosunda hocam beni olumlu yönde etkilediniz, ben şimdi hemen koşa koşa çalışmaya gidiyorum diyen arkadaşlarımızı yorumlarda görmek istiyorum. Ve ayrıca bu videoyu verimli bulduysanız, beğendiyseniz lütfen şu beğen butonunu artık bir çökertin arkadaşlar. Aşındırın beğen butonunu ki daha çok arkadaşınıza ulaşalım. Ben de işe yarar bir iş yaptığımı görüp Aralık, Ocak, Şubat bu video serisini bu şekilde devam ettireyim. Bu ve benzeri videoların yine gelmesini istiyorsanız eğer kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ediyorum genç arkadaşım. Kasım ayın Ekim ayından daha başarılı ve güzel geçsin diyorum. Kendine iyi bak, hoşça kal. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmına içten yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma destek olmak için görmüş olduğunuz daire ikondan kanalıma abone olabilir, dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımdan da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.